Özellikle de hayvanlar varsa çevrenizde sahipsiz, onlara bile kol kanat geriyorsunuz. Onlara bile sahip çıkmaya çalışıyorsunuz. Bu özelliğiniz çok seviliyor ve, e, geçmişte unutamadığınız insanlar varsa özlem duygunuz çok fazla. E, sadakat, özlem, e, birine bağlı kalabiliyorsunuz. O kişi artık sizin hayatınızda olmasa dahi buna vefa mı derler? Hani böyle vefa duygunuz, özlem duygunuz, sorumluluk duygunuz çok fazla. En büyük yeteneğiniz de bu. Hani başka insanların, e, hem sorumluluklarını alabiliyorsunuz hem de artık hayatta olmayan veya sizin hayatınızdan çıkmış insanlara bile vefa borcu taşıyan bir insansınız. Evet, e, limon kuvarsı da bitirdik. Bakalım nereye geldik şimdi? Bakalım. Hoş geldiniz. Aura Kuvars son deste. Sizin özel yeteneğiniz neler? Acele etmiyorsunuz hiçbir şeye ve işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok diye düşünüyorsunuz. Çünkü ilahi zamanlamaya inanıyorsunuz. Kadercisiniz, çok kadere inanıyorsunuz. Diyorsunuz ki her şeyin mükemmel bir zamanı var. Onu da Allah bilir, evren bilir, o zaman gerçekleşir. Acele etmeye gerek yok diyen bir insansınız. Sabırlısınız. Bu özelliğiniz çok iyi. Bu bir yetenek sizin için. Ve hizmete odaklanabiliyorsunuz. Yani insanlara hizmet etmekten çekinmiyorsunuz. Yaptığınız her işte ve her durumda bütün dikkatinizi o kanalda kalmaya veriyorsunuz. Yani anda kalabiliyorsunuz. O an o işi yapıyorsanız bütün dikkatinizi ona verebiliyorsunuz. Kendinizi ona odaklayabiliyorsunuz. Hizmet etmeyi seviyorsunuz. Bu güzel bir yeteneğiniz. Ve bağımlılıkları iyileştirebilen bir yapınız var. E, hatta kendi kendinizi isteklerinizden alıkoyan davranışlarınızı bile bırakabiliyorsunuz. Ve bu aslında çok zordur. Yani belki de işte bazı bağımlılıklarınız var ve size iyi gelmediğini fark ediyorsunuz. Bunları bırakabilmeyi beceriyorsunuz. Hatta belki başkalarının da bağımlılıklarını iyileştirmelerine yardım ediyor olabilirsiniz. Uyanış. Siz uyanmış bir insansınız. Bu arada burada da yoğun bir balık burcu enerjisi veriyor.
E, isminizde T harfi olabilir. Olaylara bakış açınızı değiştirmişsiniz. Ee, insanlara empati kurabiliyorsunuz. Aslında bu çok güzel bir yeteneğiniz. Ee, başkalarının açısından bakabiliyorsunuz. Farklı kişiliklere e, saygı duyabiliyorsunuz. Farklı karakterlere, farklı yapılara saygı duyabiliyorsunuz. Ve hareket etmeden önce uzun uzun düşünüyorsunuz. Bazı şeyleri fazlaca beklemeye alıyorsunuz. Ama bu sizin için iyi bir özellik olarak veriyor. Bakın iki, önceki iki deste, hatta üç deste çok hızlı hareket edenlerdi. Bunlar yavaş hareket edenler, aura kristali seçenler, yani sizler. Ama bu sizin için özel bir yetenek. Çünkü demek ki sizin de kader planınızda böyle bir gereklilik var. Çok düşünüyorsunuz, çok düşünceli bir insansınız. Bu da özel bir yetenek. Enine boyuna her şeyi tartabiliyorsunuz ve o yüzden düşünüp, çok düşünüp adım atıyorsunuz ve e, sizin için bu gerekli. Ve seçenekleriniz çok fazla. Belki de bundan dolayı çok düşünüyorsunuz. Ve çok da seçici bir insansınız. Çok dengelisiniz. İçinizde eril ve dişil enerjisi her insanın içinde var. Ve siz bu enerjileri e, usta bir şekilde dengeleyebiliyorsunuz. Belki de bu yüzden uyanışa geçmişsiniz. Ya da artık uyanışa geçtiğiniz için çok güzel içinizdeki eril dişil dengesini dengeleyebiliyorsunuz. Ruhsal bir yolculuktasınız. İnancınız sürekli sınanıyor ve siz çok inançlı bir insansınız. Kendinize inanıyorsunuz. Aslında en büyük yeteneğiniz bu. Ee, Allah inancınız olabilir, evren inancınız olabilir, herhangi bir inancınız olabilir. Ama siz neye inanıyorsanız çok inançlı bir insansınız. Çok güzel verdi ve ruhani olarak çok yükselmiş bir insansınız. Çok dua ediyor olabilirsiniz inancınıza göre, çok meditasyon yapıyor olabilirsiniz. Ee, ve Allah'ın sevgili kulusunuz diyebilirim yine inancınıza göre. Ee, şanslısınız bu yönden. Dualarınız duyuluyor çünkü ve gerçekleştiriyor evren. Çok tutkulu bir insansınız. Kendinize karşı çok yumuşak davranıyorsunuz. Affedici olabiliyorsunuz. En büyük özelliğiniz bu. Hatta en büyük yeteneğiniz bu hayatta. Çünkü e, yüksek bir ruhunuz var. Yani e, artık bazı şeyleri anlamışsınız, uyanışa geçmişsiniz. Affediciliğin bir erdem olduğunu ve affetmenin sizi özgürleştirdiğini biliyorsunuz. Başkalarının içindeki ve kendi içinizdeki ışığı görebiliyorsunuz. Başkalarının içindeki masumiyeti, saflığı, temizliği. Çünkü ilahiye inanıyorsunuz. Çok güzel geldi bu deste.
Evet. Ama diyor artık bazı şeylerin zamanı geldi. Artık harekete geçmeliyim. <laughs> Şimdi burada çok uzun zamandır oturup düşünüyor olabilirsiniz. Fakat zamanı geldiğinde de hareket etmeyi bilen bir insansınız. Bazen çok uzun zaman düşünüp karar alıyorsunuz. Ama zamanı geldiğinde de hadi tamam artık ertelemeyeyim, yapayım şu işi diyorsunuz. E, o cesarete gelebiliyorsunuz. Kundalini enerjisi, kundalini gücü var. Bunu araştırabilirsiniz kendinizde. Bunu çok anlatıp detaya girmek istemiyorum. Ama kuyruk sokumumuzda, omurganın en alt kısmında, e, bizi çıldırtacak derecede güçlü bir enerji merkezimiz vardır. Bu enerji sizde aktif. E, bunu araştırıp bunun üstünde çalışmalar yapmaya çok müsait bir insansınız. Özel yeteneklerinizde. Bir de temizlediniz mi tam temizliyorsunuz. Temizlik özelliğiniz çok, yeteneğiniz çok yüksek. Bunu sadece ev temizliği olarak almayın lütfen. Tabii ki bu da yüksek olabilir. Bu enerjiniz de yüksek olabilir. Ama siz aslında hayatınızdan insan temizlemeye, istenmeyen duyguları temizlemeye, istenmeyen durumları temizlemeye de çok müsait bir insansınız. Feng Shui ile de ilgileniyor olabilirsiniz. Ev düzenleme, aranjman. Bunlar sizin özel yetenekleriniz olabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.